İyi günler. Bugün sizlere bağışıklık sistemimiz için son derece önemli Fitline Zellschutz'u tanıtacağım. Bağışıklık sistemi bizi virüsler, bakteriler, mantar, parazitler, zehirler ve vücudun kendi hücreleri hastalıklı bir şekilde değiştirdiği B kanser hücrelerinden koruyan ve sağlıklı tutan vücut savunma sistemidir. Peki bağışıklık sistemimizin düzgün çalışması için neler yapabiliriz? Yaşımıza göre yeterli egzersiz, düzenli ve sağlıklı bir uyku, A, C ve E vitaminleri ile bağışıklık sistemimizin düzgün çalışmasına katkı sağlayabiliriz. Kısaca bu vitaminlere bir değinmek isterim. En çok küçümsenen vitaminlerden biri olan A vitamini büyüme, bağışıklık sistemi, hücre ve dokuların yanı sıra cilt ve vücudun iç kısımlarında zar tabakası için gereklidir. Sağlıklı bir zar tabakası az önce bahsettiğim zararlı bakteriler, mantarlar, parazitler ve zehirlerin insan organizmasına girmesini zorlaştırır. Metabolizmamıza ulaşmaları için aşmaları gereken ilk engeldir. Ek olarak güzel, sıkı bir cilt ve sağlıklı bir bağırsak için vücudun A vitaminine ihtiyacı vardır. C ve E vitaminleri de bağışıklık sisteminin normal işlevini destekler ve hücreleri oksidatif stresten korur. C vitamini olmadan insanın bağışıklık sistemi çalışmaz. Enerji metabolizması ve sinir sistemi için gereklidir. Ayrıca demir emilimini arttırır, yorgunluk ve bitkinliği azaltmaya yardımcı olur. E vitamini antioksidan bir etkiye sahiptir. Kanın pıhtılaşmasını ve iltihaplaşmasına karşı vücudun bu vitamine ihtiyacı vardır. Selenyum ise vücutta eksikliğinde bağışıklık sisteminde tutarsızlıklara, sperm üretiminde ve kas fonksiyonlarında sınırlamalara yol açabilir. Ayrıca selenyum hücrelerin oksidatif stres korunmasına yardımcı olur. Normal saç ve tırnakların yanı sıra normal tiroid fonksiyonunu korumak için de gereklidir. Fitline Zellschutz'ta bağışıklık sistemimizin en çok önemli bu vitaminleri bir araya getirmiş ve N T C besin taşıma konsepti ile vücudun ihtiyaç duyduğu bölgeye en kısa sürede ulaşması ve en iyi şekilde kullanılabilmesi sağlanmıştır. Ürün toz halindedir ve tam dolu bir çay kaşığı yedi buçuk gram yüz elli mililitre suya katılıp güzelce karıştırıldıktan sonra içilerek tüketilir. Günde bir porsiyon önerilmektedir. Sağlıklı bir yaşam güçlü bir bağışıklık sistemiyle mümkündür.